İbrahim Toraman ara pası çok güzel. Şimdi İbrahim Akın ceza sahası. Gol pozisyonu İbrahim Akın ve gol. İbrahim Akın atıyor. Sivasspor 1-0 öne geçiyor Gaziantepspor deplasmanında. Asist İbrahim Toraman, gol İbrahim Akın. Medicana Sivasspor 1-0 önde. İbrahim Akın Sergen Yalçın'a doğru koşuyor. İbrahim Toraman çok güzel bir top attı savunmanın arkasına. İbrahim Akın da topu ağlara gönderdi. İşte golü tekrar hatırlıyoruz. İbrahim Toraman'dan akıl dolu bir pas. İbrahim Akın kaleciyle karşı karşıya preseyi yaptı, topu ağlara gönderdi. Gol tekrar tekrar görüntüye geliyor. Bu golde asisti yapan İbrahim Toraman da kenara geliyor. Zaten beni değiştirin gibi bir işaret yapmıştı. Ara pas Eneramo'ya. Eneramo vurdu ve topu ağlarda. Fark 2'ye çıkıyor. Michael Eneramo gol sonrası takla şovunu yaptı. Golü çok özlemiş Eneramo topu ağlara gönderdi ve Sivasspor Ziraat Türkiye Kupası'nda A grubundan çıkan ikinci takım olmayı garantiliyor. Eneramo 90+3'te geldi gol. Gaziantepspor 0, Sivasspor 2. Gol Eneramo. İşte Aydın'ın pası. Çok güzel bir pas attı. Çok güzel bir asist Aydan Karabulut'tan. Eneramo'dan da bitirici vuruş tam köşeye ve sonrasında işte Taklaşov Eneramo'dan.